Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın Kur'an'ı şu dört kişiden öğrenin buyurduğu sahabeden birisi de Abdullah İbni Mesud. İlk Müslümanlardandı. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi okurdu. Hafızdı. yetmiş sureyi bizzat Peygamber Efendimiz'e okuduğunu söylerdi. Hem hafız, hem kurra, hem müfessir, hem fakih. Peygamber Efendimizle tanışmasını şöyle anlatırdı. Koyunları otlatırken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oradan geçiyorlardı. Peygamber Efendimiz Abdullah İbni Mesud'a sütü olup olmadığını sordu. Abdullah İbni Mesud sütü olmadığını söyleyince Peygamber Efendimiz sağılmayan, kuzulamayan, yani sütsüz bir koyun yok mu dedi. O da var dedi. Birisini tuttu getirdi. Peygamber Efendimiz koyunun memelerini sığadı ve hiç sütü olmayan koyundan kana kana süt aldılar, süt sağdılar ve içtiler. Bu olay Abdullah İbni Mesud'u hem çok şaşırttı hem de Peygamberimize hayran bıraktı. Ve ifadesine göre de o günden itibaren Peygamber Efendimiz'den hiç ayrılmadı.
Mekke'nin Müslümanlara en ağır işkenceleri yaptığı, Kur'an okumayı yasakladığı, Müslümanları ablukaya aldıkları, aç bıraktıkları, garibanlara işkence ettikleri, Bilal-i Habeşi gibi kimsesizleri kumlara yatırıp Peygamber Efendimiz'i ve Allah'ı inkar etmeye zorladıkları günlerdi o günler. Abdullah İbni Mesud bir gün Kabe'ye gitti. Müşrikler toplanmışlardı. Onların duyacağı şekilde Rahman suresini okumaya başladı. Hepsi kulak kabarttılar. Tabi Abdullah İbni Mesud'u yakaladılar. Aynı Bilal-i Habeşi gibi kumlara yatırdılar. Akıl almaz işkenceler yaptılar. Ancak Abdullah İbni Mesud'u her imanı sağlam sahabe gibi yolundan asla ve asla döndüremediler. <clears throat> Abdullah İbni Mesud bütün savaşlara katılmıştı. Hiçbir savaştan geri kalmadı. İlk Müslüman olduğunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun ilme olan merakını ve yeteneğini görmüştü ve ona da sen muallim olacak bir gençsin buyurmuştu. Peygamber Efendimizin bu söylediği, bu haber verdiği müjde Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde gerçekleşecekti. Hazreti Ömer halife olunca onu Kufe'ye kadı yaptı. Ammar bin Yasir'i emir, İbni Mesud'u muallimlikle görevlendirdi. Yani Peygamberimizin söylediğine uygun şekilde Kur'an'ı ve sünneti öğreten öğretmen, muallim olarak görevlendirdi.
ABDULLAH İBNİ MESUD Resulullah'ın şahsi hizmetinde bulunurdu. Ona ayrı özel bir müsaade verilmişti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Peygamber Efendimiz ona demişti ki, sen istediğin zaman bana gelebilirsin, sadece benim yasakladığım saatler hariç. Peygamberimizin nalınlarını taşır, abdest suyunu verir, havlusunu verir, efendim ona perde olur. Yani özel hizmetinde bulunurdu. Kur'an'ı çok iyi bilirdi, hafızdı. Bizzat Peygamber Efendimizin eğitiminden geçiyordu ve ibadetleri, bütün ibadetleri de teferruatıyla Peygamber Efendimiz'den bizzat öğreniyordu. Kur'an'ı da bizzat Peygamber Efendimiz'den öğrenmişti. Ondan öğreniyordu. Ondan talim görüyordu yani. Zaman zaman Peygamber Efendimiz ondan Kur'an okumasını ister. O da, Ya Resulallah, biz Kur'an'ı senden öğreniyoruz derdi. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi çok severim buyururdu. ABDULLAH İBNİ MESUD anlatıyor, diyor ki bir gün gene Kur'an okurken, her ümmetin bir şahidi vardır. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen mahşer yerinde ümmetinin hallerine şahit olunca, ayeti kerimesine gelince baktım ki diyor Resulullah hüzünlenmiş, ağlamış, gözlerinden yaşlar akıtmaktaydı. Peygamber Efendimiz ümmetini her zaman düşünürdü. Elinden gelen her şeyi yapardı. Ancak insanoğlu gene de mağlup, hatadan beri değil, öyle değil mi? İnsanoğlu hata eder. Hani Resulullah buyurmuştu ya, Eğer siz hata etmeseydiniz Allah sizin yerinize sizi yok eder, helak eder, sizin yerinize başka ümmetler yaratır. Ümmetinin hallerini Peygamber Efendimiz zaten biliyordu. O yüzden de az güler, çok ağlardı. Çok gülmek kalbi öldürür buyururdu. Peygamber Efendimiz'den sekiz yüz kırk sekiz hadisi şerif rivayet etti. Kitaplarda kayıtlıdır. Yani bu sahabeler ibadetlerin en ince teferruatına kadar Resulullah'ı örnek alırlardı. Bir namazda ellerini nasıl kaldıracaklar? Nasıl bağlayacaklar? Rükuda ne yapacaklar? Ellerini nerede koyacaklar? Secdede nasıl oturacaklar? Hangi ayaklarını yayıp üzerine oturacaklar? Her birer hususu Peygamberimizi görerek, dinleyerek öğrenirlerdi. Müslümanlık bunlar sayesinde bize kadar ulaştı. Sünnet aleyhtarlığı, sahabe aleyhtarlığı yapanlara ne diyelim ki? Allah onları ıslah etsin. Resulullah belli bir zamana kadar namaz kılarken veren, verilen selamları alırdı, sahabe de alırdı. Namaz kılanlara selam verirlerdi. Cafer-i Tayyar olacak. Habeşistan'dan, hicretten geri gelince selam verdi. Selamını kimse almadı, namaz kılıyorlardı. Kendi kendine dedi ki Allah Allah, benim selamımı acaba niye alıyorlar, almıyorlar? Sonra namazdan sonra birisi, bir sahabe dedi ki Resulullah namazda konuşmayı, selam almayı, selam vermeyi yasakladı.
Rükuya eğilince önce ellerimizi apış arasına koyardık. Resulullah daha sonra dizlerimiz üzerine koymayı bize emretti ve öyle yaptık gibi sahabeden ibadetlerin teferruatına kadar açıklamalar günümüze kadar onlar aracılığıyla geldi. Allah bütün nesillerden, sahabeden, tabiinden, etba'u tabiinden, ulemadan Allah razı olsun. Onlar olmasaydı, bugünkü bazı şaşkınların dediği gibi ben Kur'an'ı okurum, anladığım gibi uygularım. Böyle bir İslam yok. Böyle bir ibadet yok. Allah her birerlerimizi Allah'ın emirlerini, Resulullah'ın sünnetini, Allah'ın rızasına uygun en şekilde yapmayı, İslam'ı doğru anlamayı, doğru yaşamayı başarabilen Müslümanlar arasına dahil eylesin Rabbim. Kufe'de kadı iki, kadı idi. Abdullah İbni Mesud fıkhi meseleleri öğretirdi, içtihadı öğretirdi, kıyası kullanırdı, usulü fıkha çok büyük katkıları oldu. Yani kısaca gerçekten Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi örnek alınması gereken sahabenin büyüklerindendi. Hem Kur'an'da hem hadiste hem de fıkıhta yüksek dereceye sahipti. Ve sürekli bildiklerini talebelerine, dinleyenlere anlatır, öğretir ama aynı zamanda yaşardı. Dünyaya hiç meyletmedi. Zengin olma, makam mevki peşine düşmeyle alakası, ilgisi olmadı. Zaten Ramazan'ın dışında da günlerinin çoğunu oruçlu geçirirdi. Çokça namaz kılardı. Basit ve sade bir hayat yaşardı. Çok basit yiyecekler yerdi. Allah ondan razı olsun. Allah şefaatinden ve yolundan ayırmasın.
Tabi bunları anlatırken kısa kısa anlatmaya çalışıyoruz ama bu Peygamberimizden sonraki nesli, sahabe neslini çok iyi tanımamız lazım. Aynı onlar Resulullah'ı örnek aldığı gibi bizim de onları örnek almamız lazım. Ve Abdullah İbni Mesud Hanefi mezhebinin ilim kaynaklarından birisiydi. İmam-ı Azam Ebu Hanife onun öğrencilerinden ders okumuştu. Allah onlardan razı olsun. Ve gerçekten sahabenin Peygamberimizi sevdiği gibi bize onu sevmeyi nasip etsin. Ona itaat ettiği gibi itaat etmeyi nasip etsin. Allah'ın emirlerine tam olarak uymayı nasip etsin. Ve onlar gibi Allah her birerlerimizi kendisine, kendisine hakkıyla kul, Resulüne ümmet olanların arasına bizleri de dahil etsin. Yüce Mevla dünyada da ahirette de iyilikler nasip etsin her birerlerimize. Bizi kötülüklerden, günahtan, kibirden, ucuptan, yalandan muhafaza eylesin. Aynı onlar gibi Kur'an'ı çok iyi bilen, çok doğru anlayan, Peygamber Efendimiz'i iyi tanıyan, onun sünnetine uyan ve onun yolundan yürüyen kulların arasına bizleri de dahil eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah.